Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son ne olmuştu hatırlamıyorum. Keleşler meleşler öyle bir tane görev vardı aga. Öyleydi ismi. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir süreliğine durduruyorum. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi abonelerden gelen izlenme süresi, gördüğünüz gibi abone olmayan kullanıcılar sürekli beni düzenli olarak izliyor fakat abone olmuyorlar. Ee, arkadaşlar beni düzenli olarak izliyorsanız lütfen abone olun, videoya like atın ve isterseniz fazla uzatmadan videomuza devam edelim. Heh, şimdi arkadaşlar buna gireceğiz. Girelim. Arabadan ateş açma.
I could drive as well as C J, man, I'm telling you.
Yeah.
Hey, homie, what's up?
Oo.
Hey, what you saying about me, fool?
What's up, man?
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit.
Oğlum döverim ki ben bu Ryder'ı.
And for some reason now you back. All it is is C J drive here, C J drive there. Bullshit.
Man, why don't you just take it easy?
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Aga sen bu surata, bu yakışıklığa nasıl bunu söylüyorsun
Thanks, man. Nah, nah, nah. Say what you really mean.
You such a good gunman, homie.
aga ya?
You gotta ride shotgun.
Yemin ediyorum bak döveceğim bu Ryder'ı da ama ha.
Show C J what's
Canımı sıkıyor yemin ediyorum bak.
Hey, you know something? You right.
Şerefsiz merefsiz ama arkadaşımız yani.
Yeah, C J, you can drive, homie.
Seviyorum yine de. Sonradan şerefsizlik yapıyor olsa da yine de seviyorum aga ben bu Ryder'ı.
He's tripping.
Bana ne arkadaşım aga.
Don't block me, homie.
Ha bin, bin ha tamam dur. Şimdi nereye gidiyoruz aga? Yemek almaya gidiyoruz Balla bölgesine.
Where we going, homie?
Rolling Heights Ballas country.
Do us a little drive-by, huh?
Oo, ballalara gidiyoruz.
You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig.
Yeah. Balla bölgesine
Come on.
G, thanks, G.
gidiyoruz.
Just don't drive like no fool.
Salak gibi sürmüyorum zaten. Dur aga dur dur dur. Bak hiç çarpmayacağım bak. Hiç çarpmayacağım bak, iyi izle bak. Nasıl gideceğim. Dur. Hiç çarpmayacağım aga. Görüyor musun? Bak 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 nasıl sürüyorum ben. Video dışında kendimi çok geliştirdim aga.
Man, what is your problem?
Çarpmıyorum işte bak, çarpmadım, çizik bile yok araçta. Görüyor musun? He? Al Ryder. Bu ne, dur neyse boş ver, konuşamıyorum da zaten. Dur. Canımı sıkıyor. Dur. Drift ata ata gidiyorum bak, bir de çarpmıyorum da ha. De diyor ki bok gibi sürüyorsun. Bak şimdi hiç çarptım mı ben?
Yeah, Ballas turf.
Hiç çarptım mı Allah aşkına?
You dogs ready?
Yeah, for sure. I'm ready.
Hiç çarptım mı ben arkadaşlar Allah aşkına ya?
Come on, let's concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting.
Ha dur.
Listen to the man, fool, and try not to park us up tree or something.
Yeah, if the car stops, we dead meat.
Merak etme, oraya sokmama, böyle devam edersen sana sokacağım yani. Yeter yani. Oo ballalar, yes. Sıçtım oğlum ağzınıza.
Let's roll.
Dur oğlum. Sıkın lan. Sıkın lan.
Speed it up a little, we sit.
We iced them, C J.
Sıkın lan.
Let's hunt down some more.
Ha. Dur aga, şurada da var. Lan.
Move it, C J. Hey, watch out.
Thanks, homie.
Arabalar çarpıyor.
Stab out of here, C J.
Lan.
C J, you asshole.
Araba parçalanıyor lan. Ölüyor araba.
That was way too easy.
Ha.
Let's go blast on some more baller fools.
Arabanın durumu patlayacak.
Let's roll.
Dur aga, şuradaki kaçıyor. Ka- kaçma lan.
What you waiting for, C J? Find us some more ballers so we can cap 'em.
Dur.
Speed it up a little, we sitting.
Aga patladı, patlayacak araç. Yani tükürseler patlayacak araç.
Move it, C J.
Damn, man, move. Move.
Niye bu kadar? Bir dakika lan.
Smash on it, Carl, smash.
Hesoyam. Ha, okey. Hesoyam yazdım aga. Oy. Drift ata ata gidiyorum bak. Polisi de ezdim. Harika. Tekerleklerde bir şey yok. Okey, tamam.
You want a beating, huh?
Aha geliyor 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 geliyor. Nitrosu yok mu bunun ya? Dur. Oy, nasıl şey yapıyorum. Baba nasıl sürüyorum aga? Bak şimdi şuradan bir döneceğim. Görüyor musun? Ne diyor ki kötü sürüyorsun. Arkadaşlar yorumlara yazın, ben kötü mü sürüyorum Allah aşkına ya? Ben manyak mıyım ben? Kötü mü sürüyorum ben?
Man, you gotta ease up some.
Dur aga. Keşke böyle paint spray'e girdiğimizde araba rengimizi seçebilsek ya. Çok güzel olurdu.
Yeah, Grove is back, man.
Efsane olurdu.
Grove is back.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, C J.
Yes.
Let me check myself. Am I dead?
Hey, Carl, ignore that motherfucker.
Dur aga buradan a- al işte ya, yine takıldım buraya.
You did good stuff.
Aga hep takılıyorum buradan arabayla geçerken. O yüzden ben hep motor kullanıyorum aga. Motor daha iyi.
You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, C J.
Ederiz, bir şey yok.
Yeah, yeah, for sure. You know that.
Sweet.
I'll see y'all later.
Ana dur lan.
Here, take this.
Onun anası benim de anam oluyor.
Go get yourself some beers.
Doğru, neyse. Yeee. beş yüz dolar verdi. Ne, ne yapayım ben bu kadar dolarım varken? Dur aga. Şimdi aga nereye gideceğim biliyorsunuz mu? Kas yapmaya gideceğim ya. Ağırlık kaldıracağım. altmış L B S yeter.
Kas. Oo dur, bitti aga. altmış dörtte bitti. Süper. Bakayım sık kasları. Uy. Dur. Sana da girelim bir.
Hey, you wanna go around with me?
Evet isterim aga. Hadi. Şerefsiz.
The streets are mean, dude.
This ain't gonna be pretty.
Sokaklar kabaysa ben de kabayım lan. Şerefsiz. Hakaret etti bana. Saç kestirme yeri bulmam lazım. Saçımı kazıtacağım. Full kel olacağım.
Pop your butt.
Dur bakayım sende neler var. Bak sen sen kıyak birine benziyorsun. Bak kel. Ah kel. Kel buldum. Vallahi var. Çok güzel bir şey alacağım şuradan. Pembe saat istiyorum aga. Erkek adam pembe saat giyer. Ee, parmak arası terlik. Bu nasıl lan? Of of. Bu ne oğlum? Çok güzel lan. Dur dur alalım, on beş dolarmış. Nasıl olsa paramız bol. Paramız bol aga. Oy. Shift'e basınca da şey korna çalıyor. Arka lan. Sweet'in kız arkadaşı.
Sweet!
Uy.
Smoke!
Ne oldu lan?
Shit, where all the homies at?
Homiler gitti aga. Homilere bok götürüyor.
Fuck they at?
Dur.
Damn. Fuck it.
Çok küfür ediyor lan bu da. Aa, telefon çalıyor.
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here. Pronto.
Oh, for sure, man.
Ha.
Hang in there.
Drop our image and get heated.
Geliyoruz aga, sen rahat ol. Sen bekle.
Hey.
Bir dakika lan. Sweet lan. Dur lan. Emanetle gideceğim. Ya da yok, bu emanetle olmaz. Dur lan. Ryder'ın arabası orada mı? Lan Ryder'ın arabası yok. Dur. Geliyorum lan. Sweet. Dur. Bana bir araç lazım.
Not now. I want to take a dump.
Ha, dört kişilik bu da.
Get out the ride.
Bu görevi çok iyi hatırlıyorum.
I'm supposed to give you a pass?
Geliyorum lan. Bekle lan. Eşşoğlu eşek. Boşuna mı bu kadar çok araba sürdük?
What's your problem?
Bu görevler için sürdük hep. Bu görevler için sürdük. Boşuna mı oynadım ben video dışında? Geliyorum lan. Şerefsizler. Lan bizim homiler niye şey? Bizim homiler niye şey? Dur. Bekle lan.
Get that thing off the road.
Dur. Alın lan. Patlayan arabanız sizin olsun. Dur lan.
Huh? What?
Okey. Nerede? Nerede o? Nerede? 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 Göremiyorum lan, çok bulanık. Dur. Ha. Sweet. Niye ihanet ediyorsunuz lan? Aç telefonu.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Okey dur. Dörtlü bir araba lazım. Bu olur. Bu güzel. Okey. Gel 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 çabuk gel.
Seville family on our case, nigga.
Ne ailelere? Mahalleme geri döneyim tamam.
Don't worry, girl. I don't drive as bad as C J.
Sen rahat ol Sweet. Karıyı da almış yanına.
Green blasting on green ain't no way to run a
Hayırlı olsun aga.
C J, I warned your ass.
family.
Küfür mü etti o, ne yaptı anlamadım ki. Dur.
Man, Seville family
Move it.
Lan.
C J. Far this time. I ain't gonna say I told you so.
Ateş et sen aynen.
Your dick getting us both in trouble again, sweet.
Ateş et. Mahalle hemen şurada zaten. Ya bir de bu göreve zor diyen şey nigalar var bizim okulda.
She got a sister, C J. C J, I warned them.
Niga demişim. Niga yok pardon. Agalar var. Karıştırdım aga.
I see you inside, baby. Man, we sexy up and chilling the family.
Oo, içeride görüşürüz diyor oğlum. Bu bayağı ayarlamış kendini.
Get good back there.
Hey, I'm a Johnson boy.
İyi.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Oo, bitmemiş falan diyor aga. Bu Sweet'in işi sıkıntı, dur.